Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ee, şimdi hazırlayacağımız çantamız ilaç çantamız. Şimdi normalde tabii ki günlük kullandığınız bazı ilaçlarınız olabilir. Hele ki ileri yaşlardaysanız işte şeker, tansiyon, kolesterol, hatta kalp rahatsızlıkları veya farklı rahatsızlıklarla ilgili bir sürü ilaç götürmek zorunda kalabilirsiniz. Ama bunların haricinde e, genel götürmeniz gereken bazı şeyler var. Şimdi bunları neden götürmemiz gerekiyor kısmına gelirsek şöyle söyleyeyim. Ee, bir tur grubuyla gittiğiniz zaman orada herhangi bir rahatsızlık geçirdiğinizde e, bu sizin doktora gitmeniz anlamına gelir ki bu durumda da e, bütün tur grubunu aksatmanıza sebep olabilir. E, bu yüzden mutlaka yanınızda size lazım olabileceğinizi düşündüğüm bazı ilaçlar var. Ben bunları internetten araştırdım. E, tek tek buldum. E, sağ olsun bir tane eczacı, şimdi adını hatırlamıyorum, çok uzun birkaç yıl önce bulmuştum. Tek tek böyle yurt dışına gittiğinizde lazım olabilecek her türlü ilacı yazdığı bir liste yapmıştı. Ben de o listeyi kendimce geliştirdim. Kendime göre tabii. Çünkü e, şöyle söyleyeyim. Birincisi e, faranjit, kronik faranjit ve bronşit hastası olduğum için mutlaka e, onu giderebilecek ilaçlar yanımda bulundurmak zorundayım. İkincisi maalesef ki <laughs> şimdi yaşım kırk dört ama e, benim bel fıtığım ve aynı zamanda dizlerimden kaynaklı rahatsızlıklarım var. E, dolayısıyla e, bütün yani en kötü koşulları düşünerek bir ilaç çantası hazırlamam gerekiyor yanıma. E, tabii sizin bunlara hiçbirine ihtiyacınız olmayacağı gibi hani e, bir önceki videolarda da bahsettiğim gibi uzak doğu ülkelerine gidiyorsanız, ne bileyim ben ormanlık bir yere ta- gidiyorsanız tatile, e, mutlaka ihtiyacınız olan şeyler de var. Bunları bulundurmanız gerekiyor. Bunların haricinde mesela gittiğiniz bölgede e, farklı bir e, salgın hastalık olabilir. Mesela Afrika'ya gittiğiniz zaman veya Hindistan'a gittiğiniz zaman sıtma iğnesi yaptırmanız gerekiyor vesaire, bu tarz şeyler. Peki ilaçlara başlamadan önce bunları nereden öğreneceksiniz? E, Seyahat Sağlığı Mer- Karaköy'de Seyahat Sağlığı Merkezi e, var. Devlete ait bir kuruluş. Umarım adını yanlış hatırlamıyorumdur. Karaköy'de hemen sahilde, İstanbul'da. Oraya gittiğiniz zaman e, sizin seyahat yapacağınız ülkeye veya internet sitelerine girdiğiniz zaman seyahat yapacağınız ülkenin adına yazdığınız zaman orada bu ülkede hangi hastalıkların olduğuna dair bir e, doküman çıkıyor önünüze. Siz oraya şahsi olarak başvurduğunuz zaman, özellikle mesela Afrika ülkelerine giderken, Hindistan'a giderken mesela aşı karnesi almanız gerekiyor. Belirli aşıları burada yaptırmanız gerekiyor çünkü onları yaptırdığınıza dair aşı karnesi almanız gerekiyor. O karneleri de bu arkadaşlar ver, veriyorlar. Oraya gidip işte ben şu ülkeye ziyaret edeceğim dediğiniz zaman neye ihtiyacınız varsa oradan onlar bunu rahatlıkla yazabiliyorlar. Böyle bir yetkileri var. Onun haricinde tabii ki siz gene de Hiçbir rahatsızlığınız yok ama e, belirli kronik rahatsızlıklarınız var. Mesela ben çok kolay faranjit ve bronşite yakalandım. Yani ilk e, İskoçya seyahatimde, arkasından İspanya seyahatimde iki kere ciddi faranjit atlattım. Sağ olsun ki ilkinde e, hiç tecrübemiz olmadığı için turdaki diğer ablalarımız yardımcı oldular, antibiyotik verdiler. E, ikincisinde de İspanya'dayken de benim yanımda vardı, onu kullandım. Burada şunun altını çizmek istiyorum. Antibiyotik evet doğru bir şey değil. Ama hiçbir şeye ulaşamayacağınız bir noktada bütün insanları bekletmemek, geciktirmemek adına maalesef ki kullanmak zorunda olduğunuz bir şey arkadaşlar. Başka türlü o hastalığı geçiremezsiniz orada. Ee, Seyahat Sağlığı Merkezi de zaten gittiğiniz zaman bu tarz durumları bildiği için talep edebileceğiniz bildiğim kadarıyla ilaçları size veriyor. Ee, peki ben normal bir seyahate gidiyorsam yanımda hangi ilaçlar olması gerekiyor? Şimdi kamerayı değiştiriyorum açıyı. O ilaçları size tek tek böyle, aslında marka göstermeyeyim ya. Şöyle çantamı alayım. Marka hiç göstermeyeyim. Şöyle benim bir e, su geçirmez çantam var. İlaçların çünkü zarar görmemesi için bu aslında havuz çantası. E, gösterebileyim mi ya? Göstermeyeyim de göstereyim de. Hadi neyse. Şöyle mesela başlangıçtan başlayayım. Genel olanlardan başlayayım. Ben şöyle bir mutlaka yanımda ağrı kesici, ben parol götürüyorum ama siz tercih hangisini tercih ederseniz ağrı kesici ve ateş düşürücü mutlaka bir ilaç bulundurun. Ee, ben e, ilkinde e, soğuk sudan kaynaklı, ikincisinde de klima kaynaklı iki kere ciddi faranjit atlattım. Yani şunlar yanımda olmasaydı muhtemelen ölürdüm. Hatta sadece bu da yetmedi. Bir de antibiyotik, bin miligram antibiyotik de mutlaka götürüyorum yanımda. Çünkü mümkün değil. Yani özellikle ateş çıktıktan sonra bu ikisi olmadan öyle bir şey atlatamazsınız. Bu ikisi de yanınızda olması lazım. Ee, sonra e, mesela alerjik herhangi bir şeyiniz olabilir. Mutlaka böcek olur, e, sinek olur vesaire olur. Mutlaka alerjik bir hap ki bende e, şey var. Bu Zyrtec. Bende de şey var. Hmm, alerjik rinit var. Grip, alerjik gripim var. Mutlaka o yüzden bulunduruyorum yanımda. Ayrıca böcek ısırıkları vesaire için de mutlaka Stilex e, merhem bulunduruyorum. Bunu da atlamayın. Mutlaka yanık kremi bulundurun yanınızda. E, nerede lazım olur hiç belli olmaz. Boş boşuna taşımışsınız gibi gelir ama mutlaka taşır lazım gerekir. Sonra e, mide bulantı hapları. Seyahatte çünkü uçaktan kaynaklanabilir, sürekli arabadan kaynaklanabilir, yediğiniz işlerden ciddi mide bulantısı yaşayabilirsiniz.
E, gıda zehirlenmesinin iki ilacı. Gıda zehirlenmesinde bir, kabız olabilirsiniz. Şöyle Flagyl diye bir markaymış. İki ki benim başıma Japonya'da geldi. Gıda zehirlenmesinden dolayı ishal olabilirsiniz. Bunu da mutlaka yanınızda bulundurun. Şimdi mutlaka bütün seyahatiniz boyunca bazı şeyleri engellemek adına, özellikle soğuk algınlığı, faranjit, bronşit gibi şey, mutlaka vitamin bulundurun ve bunu düzenli için. Ben şimdilik bunu buraya koyuyorum ama e, bunun ilk parçası için bundan bir, kes, bir iki parça kesik alacağım. Bunu çantama aktaracağım daha sonra. E, bunun haricinde mesela bir termometre bulundurun. Orada bulamazsınız termometre. Sonra yara bandı mutlaka çantanızda olsun. Bunların bir kısmını şimdi biz valize koyacağız ama bir kısmını daha sonra otele gittiğimde ben her ihtimale karşı yanımda lazım olur diye sırt çantama aktaracağım. Sonra mutlaka şu kutusundan çıkartayım artık yani. Mutlaka bir e, elastik bant. Buna da takma şeylerini almam lazım. Bak onları da unutmuşum. Şu kıskaçları var ya. Ee, benim ha sinek ilacı nerede lazım olur demeyin. Lazım olur. Mutlaka alın. Hiçbir şey olmaz. Taşıyacağınız şey elli yüz miligramlık bir şey. Ee, benim bel fıtığı sorunum var. Dolayısıyla ben mutlaka bütün seyahat boyunca e, bel fıtığım tekrarlamasın diye mutlaka kas gevşetici bir hap ve gene kas gevşetici bir krem bulunduruyorum yanımda. Ee, bunun haricinde mutlaka Rennie mide hapı, neye lazım olur bilemezsiniz. Son olarak da e, korona döneminde yaşadığım e, bir cilt problemim var dudaklarımla alakalı. Ciddi bir kabuklanma yaşıyorum dudaklarımla alakalı. Aşırı bir kuruma problemim oluyor. Bununla ilgili olarak şöyle iki tane kremim var. Bir de e, rinitimle alakalı olarak zaman zaman ciddi burun tıkanıklıkları yaşıyorum. Onun için de böyle bir burun tıkanıklığı ilacım var. Bunların hepsi bir kısmı valizimde kalacak. E, bir kısmı uçuş çantamı, şey, e, sırt çantamla beraber uçakta benimle gelecek. Şöyle bir e, çanta yapacağım, yapıyorum. Bunu da valizime atıyorum. Bu çantayla ilgili en büyük kaygım şu arkadaşlar. Bazen şimdi kontrol noktasından e, şeyler makinelerden geçirirken hani bunları bu kadar ilaç niye var deyip hani alırlar da başıma o an orada bir şey gelir diye en büyük korkum budur. Hani valizi aldığım noktada rahatlıyorum. Tamam diyorum ya artık sıkıntı yok, valiz bende nasıl olsa. Ama dediğim gibi hani başta saydığım ilaçlar e, almanızı, yanınızda bulundurmanızı tavsiye edeceğim şeyler. Çünkü hastalanmak tatilde çok hoş bir şey olmuyor. Ha, ama diğerleri e, günlük ilaçlarınızın haricinde e, Zaten günlükleri alacaksınız günlük ilaçlarınızın haricinde derken. Hani alın, almayın tamamen size kalmış. Ben dediğim gibi araştırmalarım sonucunda elde ettiğim şeyler, e, nerede ne lazım olur belli olmaz, çantanıza atın derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.